En sevdiğim zehirli yılan böbeği yumurtası. <laughs> Oh, zavallı cadı. Demek bundan da haberin yok. <laughs> Neden haberin? Ay, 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 kaçırmadım değil mi?
<laughs> Gel cüce cadı gel, kaçırmadım bir şey. Daha yeni başlıyoruz.
Demek daha bilmiyorum. Pardon da birisi artık bana neyden bahsedildiğini anlatabilir mi acaba? Ne oluyor burada?
Ah, bugün konsey burada toplanıyor. Karanlıklar Diyarı cadısı. Biliyorsun ki 250 milyon yılda bir büyük cadı bizi test eder. <laughs>
Aa, bir dakika. Aa, o gün bugün müymüş? Ben onu tamamıyla unuttum. Eyvah, büyük cadı buraya gelecek. <laughs> Korkma korkma, kendisi gelmeyecek. Onun yerine biz seni test edeceğiz. <laughs> Saçmalama. Tabii ki de gelmeyecek. Şimdiye kadar kim gördü onun suratını?
Birkaç gündür her şey yolunda gözüküyor. Hı? Ne dersin, öyle değil mi kuş?
<laughs> Bence siz yine de bir kontrol edin efendim.
Haklısın. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Bir bakalım. Sevgili küre, göster bana dünyada her şey yolunda mı?
Ay evet ya, ben onu çok merak ediyorum. Daha önce hiç kimse görmedi. Acaba nasıl biri?
Sen şimdi bırak onu da testi geçebilecek misin bakalım.
Aa, sen geçtin mi bakalım?
Bana da sıra gelmedi canım.
Bırakın lak lak yapmayı.
Ay, işte büyük cadı geldi.
Ay. Sesi geldi, sesi kendi gelmedi herhalde. <laughs> Merhaba efendimiz, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kes! Test başlasın. Tabii efendim, tabii. İlk görevim nedir efendim?
Güzel. Dünyada her şey iyi gözüküyor. Hı? Ha? Ne oluyor bana?
Birinci test. Peri Ayşe uçurumda. At onu aşağıya. <laughs> Peki efendim.
Aa, ben buraya nasıl geldim? Ay, neredeyse düşeceğim. Aa, olamaz. Yine cadılar bir işler peşinde anlaşılan. Üf, neyse buradan gitsem iyi olacak. Aa, gidemiyorum. Aa, gidemiyorum.
Merhaba.
Karanlıklar Diyarı cadısı, ne işin var senin burada?
<laughs> Çok önemli bir görev verildi bana ve bu testin aşamasında da görevim sensin bebeğim.
Ve şimdi de aşağı uçacaksın.
<laughs>
Hop! Aa, kaçtı.
Sen öyle san. Bakalım kim aşağıya uçacakmış.
Hop! Aa, yine kaçtı. Hop! Aa! Bu sihirle falan olmuyor. En iyisi ellerimle halledeceğim. İn aşağı, in dedim. İn, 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 in.
Beceriksiz.
Efendim, işler tahmin ettiğiniz gibi olmadı efendim. Hızlı davrandım efendim. İnanın, inanın elimden geleni yaptım efendim.
Bir peri Ayşe'yi halledemiyorsun.
Peri Ayşe deyip geçmeyin efendim. Bana en zor görevi verdiniz ama. <laughs> Şşt, sen ne gülüyorsun be? Sanki sen geçtin testi. Bak büyük cadı senin burnunu aldı. Burunsuz cüce cadı. Efendim. Burnum. Ay.
Kesin. İkinci test. Peri Ayşe ormanda. Yak o ormanı. Söndüremezsin.
Tabii efendim. Ya, ateş en bildiğim şey, merak etmeyin. Harika olacak, bu testi geçeceğim. Aa!
Öf, yine nasıl geldim ben buraya? Ne işim var bu ormanda benim? Kesin yine karanlıklar diyarı cadısı bir işler çeviriyor. Canı eğlenmek istiyor anlaşılan. Tamam, benim için sorun yok. Eğlenelim öyleyse. Acaba ne yapacak? Hı, geldin mi cadı? Ah yazık, bakıyorum gözüm morarmış.
Geldim ama bu sefer senin hakkından geleceğim, testi geçeceğim.
He, ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum.
Ah!
Ah!
Söndüremezsin ki. Ah!
Ah!
Söndüremezsin ki. Ah! Söndüremezsin ki. Büyük yangın.
Sen öyle san. Kes artık cadı. Sen çok olmaya başladın.
Yanıyorum. Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Oh.
Peri Ayşe seni mi yaktı?
Sen cadıların yüz karasısın. Şimdi geliyorum oraya.
Aa, büyük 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 cadı.
Ne? Buraya mı geliyorum dedi o. Karanlıklar Diyarı cadısı sana o kadar sinirlenmiş ki buraya geliyor. İnanamıyorum.
Ay gelirken keşke burnumu getirse. Ay onun yüzünü şimdiye kadar hiç kimse görmedi. Ben bile. Nereden gelecek acaba?
Hı?
Ha?
Büyük cadı?
Oo. Büyük cadı.
Büyük cadı babaymış.
Ay çok yakışıklıymış ya.
Ay inanamıyorum.
<laughs> Aa!
Ben buraya gelirken kaç tane diyardan geçiyorum biliyor musunuz? Tabii ki kimliğimi açık etmeyecektim. Sizi gidi sersem cadılar.
Zehir var, içer misiniz efendim?
Ah, gelmeden içtim canım, bir daha bir bardak içtim.
Afiyet olsun.
Sen ne kadar beceriksiz bir cadısın.
Ama efendim anlatabilirim efendim. Ya hep diğer cadılara kolay sordunuz, bana zor sordunuz ama siz de yani.
Bu bölgenin problemi Peri Ayşe.
Evet efendim, hepimizin problemi o. <laughs>
Kaç yüzyıldır halledeceksin şu işi diye bekliyoruz.
Evet efendim, hepimiz bekliyoruz. İyi misin Peri Ayşe?
İyiyim iyiyim cici kuş. Karanlıklar Diyarı cadısı yine bir işler peşinde ama çözeceğim, merak etme. Akladım onu. <coughs>
Ben klon çok iyi yapıyorum biliyorsunuz efendim. Klon büyüm harikadır benim.
500 yıldır aynı büyüler, aynı büyüler. Kendini hiç geliştiremedin. Şu perilerden kurtulun. Gözüm üstünüzde ona göre.
<laughs> Tabii efendim, merak etmeyin. Hoşça kalın. Gittiğiniz yerden gelmeyin umarım bir daha. Size defolun gidin be! Defolun dedim! <laughs> Peri Ayşe sen göreceksin. Büyük cadının gazabına asla ben uğramayacağım. Senden alacağım bunun intikamını, rezil ettin beni. <laughs> Gidip biraz ağlayacağım.